Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Sıla'yla birlikte ne yapıyoruz? Kafadan kaçış oynuyoruz. Değil mi Sıla?
Evet. Hadi gel gidelim ama çok dayanma. Abim uyuyor.
Tamam.
Dur.
Hop. Hop. Aa, atlayamadım. Sıla ne yapıyorsun? Arkadaşlar bu arada burada kıyafet değiştirme de var ama ben kıyafet değiştirmek istemiyorum. Zaten kıyafetimi seviyorum. Hadi.
Lan ne oluyor?
Arkadaşlar Sıla bir haller oldu.
Aa!
Sıla uçuyor. <laughs> Arkadaşlar Sıla uçuyor.
<laughs> Ay, Allah dünyadan dışarı uçtum.
Sıla reset çek. Sıla reset çek.
Dünyadan dışarı uçtum. Dünyadan dışarı uçtum.
<laughs>
Dünyada değilim.
Sıla reset çek de gel.
Geliyorum geliyorum. <laughs> E, bir tane şey vardı. Hani benim uçma özelliğim var ya, onda e, teleport yazan bir tane daha vardı. Onu kullandım. Dünyanın sonuna doğdum. <laughs>
Hadi hadi Sıla ya. Şakalar yapma.
Şaka değil gerçekten.
Hayır hayır, dünyanın sonunda doğdum diye gülüyorsun ya.
Dur dur.
Ya uçma, haksızlık oluyor.
Senden seni izlemek istiyorum. <laughs> Tamam ben de
Ay komik mi? Ana! Ay ödüm koptu. Ay ay ödüm koptu.
bir şey diyeceğim. Bak sana hile yapacağım.
Ama uçma.
Senden
Arkadaşlar ha haksızlık olmuyor mu? Uçuyor.
bana ne? Sen de yap o zaman. Şifreni bilseydin bana ne?
Haksızlık yapıyor arkadaşlar.
O şifresini bilmiyor.
Biraz bilmek mi zorundayım canımsın? Kanka.
Dur sen neredesin? Kafaları senden kaçıracağım. Yani benim üstüme alacağım.
Tamam.
Orada iki tane kafa var.
Anam.
Dur. Ay.
O sırada Sıla ölür.
Kafacıkla.
Arkadaşlar ben geçip geliyorum.
Aa, ben de öldüm ama.